Merhaba arkadaşlar. Kardan slime yapmak için çatıya çıktım. Bakın her yer bembeyaz. Bugün sömestr tatilinin dördüncü günü, Perşembe ve güne böyle uyandık. Ne güzel bir hediye değil mi? Sömestr için harika bir hediye. Bakın hiçbir yer görünmüyor. Hem sis var. Aslında kar yağışı yoğun değil şu anda. Belki de yoğun bir şekilde geliyordur. Çünkü normalde kar şu evlerin arkasını görüyor olmamız gerekiyordu. Şu anda görüş mesafesi e, yaklaşık beş yüz metre. Evet arkadaşlar, ne yapacağız şimdi? Neden çıktık buraya? Kar toplayacağım. Ama böyle elimle değil. Ne yapacağım? Temiz kar istiyorum. Çünkü bundan slime yapacağım. Şöyle benim buz kalıplarım vardı. Buzluktaki buz kalıplarımı çıkardım. Bunları buraya bir süreliğine beklemeye koyacağım. Ve üzerine kar yağmasını bekleyeceğim. Buz kalıplarını neden koydum? Süreyi daha da kısaltmak için. Bakın hemen dolmaya başladı bile. Normalde bakın tabağın üzerine düşenler tabak içeriden geldiği için çabuk eriyorlar ama kalıbın üzerine düşen karlar aynen olduğu gibi duruyor. Bakalım ne kadar zamanda dolacak. Kardan slime daha önce yapmamıştım. Kar spreyi aldım. Henüz yapmaya fırsat bulamadım. Kar spreyinden bir slime yapmak istiyordum. Muhtemelen tıraş köpüğü gibi bir şey olacaktır ama bu kardan nasıl bir slime olacak çok merak ediyorum. Sizin tatiliniz nasıl geçiyor arkadaşlar? Dinlenirken de azar azar ders çalışmayı ihmal etmeyin arkadaşlar, olur mu? Bakalım bir artma var mı? Evet. Evet. Biraz artış var gibi. Şimdi ben içeri gidiyorum. Ara ara gelip bakacağım. İstediğim miktarda kar olduğu zaman hemen aşağıya inip slime yapmaya başlayacağız. Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hava şartları gereği kardan slime yapacağız. Geçen haftalarda yağan karı değerlendiremediğim için üzülüyordum. Sabah bir uyandık, her yer bembeyaz. Hemen bu fırsatı değerlendirmek istedim ve şu anda yukarıda kar topluyorum. Evet, tabağımın içinde ne kadar kar birikti bilmiyorum. Öncelikle çekim masamı hazırladım. Bugün farklı bir çekim yapacağım. Aslında farklı sayılmaz. Daha önceden de böyle videolarım vardı. İzleyenleriniz varsa hatırlarlar. Ee, Supergirl ve Poyraz ikisi aynı videodaydı. Bu sistemle Poyraz'ı uçurmuştum.
Ee, bir de Toyzz Shop alışveriş videomdaki ekran resmim e, bu şekildeydi. Evet. Bu sistemin adı Green Screen. Birçoğunuz zaten biliyorsunuzdur. Bilmeyen arkadaşlarım için küçük açıklamalar yapacağım. Devasa büyük animasyon şirketlerinin film çekimlerinde kullandıkları bir yöntem bu. Hani Spider-Man, Örümcek Adam, e, Superman, bunlar uçuyorlar ya arkadaşlar. Aslında uçmuyorlar. Hepsinin marifeti aslında şu yeşil örtü. Bu ilk deneyimim olmamasına rağmen yine de heyecanlıyım ve tedirginim arkadaşlar. Korkuyorum. Ee, ve her seferinde bu korkuyu yaşıyorum. Acaba olacak mı olmayacak mı diye. Eğer olmazsa bu yeşil örtüyle devam etmiş olacağız videonun sonuna kadar. Yeşil örtüyü görmüş olacaksınız. Ki eğer olursa bu yeşil örtüyü kaldırıp onun yerine bir kar manzarası koymak istiyorum. Kar manzarasının üzerinde kardan slime nasıl yapılır? Böyle bir video olacak. Umarım başarılı oluruz. Bilmiyorum. Sonuç ne olacak bilmiyorum. Şu anda çekim yapıyoruz sadece. Slime malzemelerimi buraya hazırladım. Sadece bir malzeme eksik. O da yukarıda birikmesini beklediğim kar. Evet, bu kabın içine kar gelecek. Şurada bir vücut losyonum var ama o çok tehlikeli görünüyor. Bakın, onun kapağı yeşil. Hemen kapağını çıkartıyorum. Vücut losyonum, hazırlanmış boraksı suyum ve benim vazgeçemediğim, zaten kar slime yapacağız. Konseptimize de uygun. Tıraş köpüğüm, su bazlı tutkalım, karıştırma kabım ve ben. Evet arkadaşlar, her şey burada hazır. Sadece karı bekliyoruz. O zaman ben hızlıca yukarıya çıkıyorum. Ne kadar kar birikmiş bir bakıyorum. Artık ne var ne yoksa alıp geliyorum arkadaşlar. Ve sonrasında slime'ımızı yapmaya başlıyoruz. Yukarı çıkarken şu adaya bir uğrayalım bakalım. Poyraz uyumuş. Ceylin. Ceylin. Merhaba. İyi dersler. Ay kuzum benim ya. Ben içeride iş yaparken uyumuş. Ah kıyamam. Ben slime yapacağım. Kardan slime. Hadi hoşçakalın. İyi dersler. Evet arkadaşlar ya, ben bugün biraz... İşte arkadaşlar ancak bu kadar birikmiş. Bu da işimizi görür. Hadi alalım. Şuralardan biraz daha alabilir miyim acaba? Temiz herhalde değil mi? Evet. Oldukça temiz görünüyor.
Kuşların sesi var ama kendileri görünmüyor. Nerede bunlar? Biraz da bu taraftan alalım. Ama bu tarafta hiç yok. Biraz şuradan, biraz buradan. Bir top sade, bir top limonlu. Evet öyle oldu. Bakın arkadaşlar, bir sürü karım var. Hadi gidiyoruz artık. Bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, işte malzemelerim tamamlandı. Harika görünüyor, bembeyaz. Bunu da alacağım. Bu da bizim kısmetimiz çünkü. Evet. Evet, şimdi ne yapacağız? Hiç erimesini beklemeyeceğim. Karı olduğu gibi hemen tutkalın içine atacağım. Tutkalla birlikte erisinler. Karla oynamak çok eğlenceli arkadaşlar. Bakın hemen erimeye başladı bile. Acaba nasıl bir etkileşim olacak çok merak ediyorum. Daha önce kardan yapılmış slime örnekleri var ama benim izleme fırsatım olmadı arkadaşlar. Eminim çok başarılı çalışmalardır. Bakalım benimki nasıl olacak. Kar tutkalın içinde iyice eridikten sonra biraz vücut losyonu ekliyorum. Tamamen doğaçlama arkadaşlar. Bildiğimden değil yani, daha önce böyle bir tarif falan gördüğümden, dinlediğimden değil. Sadece sallıyorum işte. Bakalım nasıl bir şey olacak. Vücut losyonunu koyma nedenim hani ele yapışmasın diye. Bakalım başarılı olacak mıyız? Evet. Bu aşamada hemen tıraş köpüğümü ekliyorum. Slime'larımda vazgeçilmezim tıraş köpüğü. Evet. İşte o an yaklaşıyor. Boraksı suyumu tutkalımla buluşturduğum an. Hadi bakalım. Çok heyecanlı.
Borakslı suyum bir uyarı verdi. Acaba dur mu diyor bana. Akmak istemedi bir an. Olmayacak mı yoksa arkadaşlar? Bakın, borakslı su acaba bunun bir habercisi mi? Tehlikenin habercisi olabilir mi bu? Yok yok, olacak. Hiç olmama ihtimali var mı arkadaşlar? Ben yapacağım ve olmayacak. İşte buna gülünür. O eskidendi. Evet, eskiden slime'larım başarılı olmuyordu. Bunlar zaten, bunlardan sizin haberiniz yok. Yaklaşık bir on video falan çekmiş ama çöpe atmışımdır. Olmamıştı çünkü. Geçen yıl bu zamanlarda, evet. Kanalımın bebeklik dönemleriydi. Evet, kanalım geçen yıl bebekti. Bu yıl emekliyor. Daha yürümeye başlamadık. Şu anda borak sıkıntısı yaşıyorum. Derdin ne bilmiyorum ama neden bir türlü akmıyorsun? Ve neden artık kıvamı bulmuyorsun? Slime efendi. Evet, olacak. Olacak. Biraz daha sakin ve sabır. Kasemiz temizlenmeye başladıysa o slime olmuştur arkadaşlar. Evet. Aynen şekilde görüldüğü gibi. Artık elimle yoğurmanın zamanı geldi. Her ihtimale karşılık elime biraz krem sürdüm. Krem dediğim de şu içine koyduğumuz vücut losyonundan. Evet, işe yaradı. Evet, buz gibi bir slime arkadaşlar. Buz gibi. Kar suyunun etkisiyle harika bir slime yaptık. Biraz daha oynadığım zaman mutlaka elime yapışmayacaktır. Ellerim sıcak, slime buz gibi. Evet, yapışması çok normal. Oo, ses bile çıkartıyor. Patlıyor bile. Evet.
Evet, artık elime yapışmayan harika bir slime'ım var. Hem de kardan slime. Şahane. Sanki beyaz tutkalla yapmışız gibi. Ama gördüğünüz beyaz tutkal kullanmadık bile. Zahmetsizce, kolay, hemen üç dakika bile sürmeden harika bir slime elde ettik. Evet arkadaşlar, kardan yaptığım slime işte böyle oldu. Ben oynamaya doyamıyorum. Saatlerce oynayabilirim. Harika oldu çünkü. Ama artık videomu bitirmenin zamanı da geldi. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, oyun oynayın, çocuk kalın, hoşça kalın. Hadi arkadaşlar bu slime'dan bir kardan adam yapalım. Evet. Kardan adam. Kardan adam yapalım, burnuna havuç takalım. İşte. Evet arkadaşlar, oynamaya doyamadım slime'ım bakın ne hale geldi. Bir kardan adam yaptım. Evet, işte böyle. Ve bakın arkadaşlar, şanslıymışım. Güneş açmaya başladı. Kar biraz sonra eriyecek. Ve benim slime yapmak için kaçan ikinci fırsatım olacak. Evet, slime'ımı yaptım, bitti, oynadım. Kardan adamımı da yaptım. Artık güneş açabilir.